Ee, bir Azra KOHEN diye biri var.
Evet.
Eşi e, Musevi ama Türkiye'de iş adamı.
Buyurun, evet. Evet.
Birincisi bu Kohenler kimdir?
Efendim Kohenler e, bir yani İbrani kavminin içinde bir sınıf. Kim bunlar?
Bu ayrıcalıklı bir sınıf mıdır?
İşte var tabii ayrıcalıklı, dinen ayrıcalıklı.
Hmm.
Şöyle e, işte büyük bizim tapınak var ya Kudüs'te, hani ağlama duvarı.
Tamam.
Hani kazıyorlar toprakları, ulaşacağız diyor orayı.
Hı hı.
İşte oranın hocaları, imamları Kohenler. Oranın sahibi. Dolayısıyla bütün İsrail, yani İbrani kavmi onların emrinde. Gidiyorlar işte orada dualarını ediyorlar, kurbanlarını kesiyorlar, tahıllarının şeyini veriyorlar. Dolayısıyla bir ayrıcalıkları var. Mezarlığa gitmezler, işte duaları farklıdır falan. Yani öyle bir... Ama tabii bu tarihte kalmıyor. Bugün bir Kohen gördüğüm zaman ben ayağa kalkmam, bana ne yani.
Tamam, şimdi bu Kohenlerin bir gelini var.
<laughs> Bir gelini.
Türkiye'de ha, Türk vatandaşı.
Evet, olabilir.
Ee, Azra KOHEN diyor ki, tuhaf ama böyle söylüyor.
Evet.
Hani akıl ehliyeti taşıyan biri bunu söylemez bence. E şöyle diyor. Hmm, Gazze'de Filistinli anneler çocuklarını bilerek bombaların oraya götürüyor ve ölmesini sağlıyorlar ya da neden oluyorlar. Bununla da ölü çocuklar üzerinden propaganda yapıyorlar. Aslında katliamın sorumlusu Gazze'li annelermiş. Buna iştirak etmeniz herhalde mümkün değil. Ya da bu demeci nasıl buluyorsunuz?
Şimdi bu demeç, bu demeç bana göre suçtur.
Çünkü bayağı bir tartışma konusu.
Biz sizle program yaptık. Dedik ki hiç kimse Hamas aleyhine beyanda bulunamaz. Türkiye taraftır. Filvaki Hamas hatalı bile olsa ben çıkıp da Hamas hatalı diyemem. Siz de diyemezsiniz. Çünkü biz bu benim devletim taraf kardeşim ya.
Devletin taraf olmuş burada ve devletin çıkarlarını.
Ben devletimin taraf olduğu bir işte aleyhe konuşabilir miyim? De ki devletim bir yerde hile yapıyor. Yapar. Yapar. Niye yapar? Devletin yüksek menfaati için yapar. Ben çıkacağım ortaya diyeceğim ki bu hilelidir. Hapse atarlar adamı. Siz Amerika'da ikinci savaşta Japonlarla savaştılar. Bütün Japonları kamplara tıktılar ya. Sokakta Japon yok. Niye? Savaşıyoruz Japon'la. Haksız mı? Haklı. E peki biz niye müsaade ediyoruz? Demokrasi mi bu? Bu demokrasi midir? Asla değil. Sen şimdi benim taraf olduğum bir olayda karşı tarafı yüceltiyorsun. Bu hapislik suçtur ama e, bizim ülkedeki demokrasi anlayışımız böyle. Şu anda bir işlem yapılmıyor.
Peki.